Merhabalar, bir sorumuz var. Soruyu beraber yorumlayalım. X kümesi 1, 2, 3 yani 1'den 30'a kadar ardışık olan sayılardan oluşuyor ve sorumuz şu şekilde başlıyor. Bu kümenin tüm alt kümeler kümesi içinde elemanları kesişmeyen sıralı alt küme ikileri x1 ve x2 kaç tanedir? Koşulumuz kesişimleri boş küme olacak. Sorunun Türkçesi şu oluyor daha doğrusu. Bu kümenin alt kümelerinden bir küme oluşuyor ve bu kümeden seçilen herhangi iki elemanın yani herhangi iki alt kümenin kesişimi boş küme olacak. Ortak elemanı bulunmayacak. Şimdi biz şu şekilde soruya çözüme başlarsak. Şimdi iki tane kümemiz var bizim. Şöyle. X1 ve x2 olsun. Ve büyük kümemiz evrensel kümemiz de diyebiliriz, X olsun. Bunları niçin kesiştirmedim şu ikisini? Çünkü kesişimlerinin boş küme olmasını istiyor. Onun için kesişimlerini bu şekilde yaptım. Şimdi birin mesela 1 için kaç yer vardır? 1 için kaç yer vardır? Bir şuralar vardır. Başka ya şurası vardır. Başka ya da şurası vardır. Yani 1 için 3 yer vardır. 3 bölge vardır. O zaman ne deriz? 3 çarpı 2 için de aynı şekilde bu şekilde devam eder ta ki 30'a kadar. Yani 30 elemanı için yine 3 yer vardır. Bu ne olur? 3 üzeri 30 olur. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani şöyle A eleman x1 iken A eleman değil x2 olabilir. Ya da A eleman x2 iken A eleman x2 iken A eleman değil x1 ya da A hiçbirinin elemanı değil. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Yani 3 durum oluyor. 3 bağımsız durum oluyor. Sonuç olarak bu şu ikinci yöntemimiz gibi düşünün. Bu birinci yol şekil olarak anlattık. Bunu da terimsel olarak anlattık. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada 3 bağımsız durum oluştuğu için 3 seçim her bir eleman için 3 seçim yapabiliyoruz. Bundan dolayı cevabımız 3 üzeri 30 olur. Teşekkürler, sağ olun.